Ya size enerjinizi geri kazanmanın, dolaşımınızı iyileştirmenin ve sonsuza dek kaybettiğinizi düşündüğünüz yakınlığı yeniden canlandırmanın anahtarının bir reçeteli ilaç şişesinde değil, tırnağınızdan daha küçük, basit bir baharatın içinde olduğunu söylesem. Ya bu küçük, doğal öğe, sadece 60 saniye içinde sıcak kanın vücudunuzda yeniden dolaşmaya başlamasını sağlayabilseydi. Haplardan, reçetelerden veya tuhaf hilelerden bahsetmiyorum. Doğal, göz ardı edilmiş ve şaşırtıcı derecede güçlü bir şeyden bahsediyorum. 60 yaş üstü birçok erkek için bu küçücük baharat, enerjilerini yeniden alevlendirdi, dolaşımlarını iyileştirdi ve hatta sonsuza dek gittiğini düşündükleri o bağlantıyı geri getirdi. Bu videoda size 10 temel gerçeği anlatacağım. 60 yaşından sonra ereksiyonların neden zayıflayabileceğini, dolaşımınızı gizlice neyin tıkadığını ve bunlardan günde sadece bir tanesinin hormonal dengeyi, enerjiyi ve uykuyu nasıl geri getirebileceğini keşfedeceğiz. Size tam 60 saniyelik yöntemi, onu almanın en iyi zamanını ve 7, 14 ve 30 gün sonra ne beklemeniz gerektiğini anlatacağım. Sağlığınız kaybolmadı. Sadece yeniden uyanmayı bekliyor. Başlayalım. Çözümü anlamak için önce asıl sorunu anlamamız gerekiyor. Eğer 60 yaşından sonra ereksiyonlarınızın azaldığını veya daha zayıf olduğunu fark ettiyseniz, bu sizin hatanız değil ve sadece yaşlanmaktan ibaret değil. Bunun açık ve geri döndürülebilir bir nedeni var. Şöyle ki, 60 yaşından sonra erkekliğinize kan sağlayan kan damarları sertleşmeye ve daralmaya başlar. Bu damarlar inanılmaz derecede küçüktür. Tek bir saç telinin boyutu kadardır. Yıllar içinde herhangi bir iltihap, stres veya zayıf dolaşım onları yavaş yavaş kapatır. Ereksiyonlar bir gecede kaybolmaz. Yavaş yavaş azalırlar. Ve bu olduğunda kendinize olan güveniniz de kaybolabilir. Ama en önemlisi şu. Bu kalıcı değil. Geri döndürülemez değil ve kesinlikle sizin hatanız değil. Vücudunuz hala nasıl tepki vereceğini hatırlıyor. Sadece o kan akışını bir kez daha açmak için doğru desteği, doğru tetikleyiciyi bekliyor. Şimdi, bu sadece fiziksel bir sorun değil. Aynı zamanda hormonal. Özellikle 60 yaşından sonra erkek hormonlarının asıl sessiz katili kronik strestir. Vücudunuz sürekli stres altındayken, savaş ya da kaç hormonu olan kortizolü pompalar. Sorun şu ki, kortizol ve testosteron düşmandır. Kortizol yükseldiğinde, testosteron neredeyse her zaman düşer. Bu yüzden sağlıklı bir erkek, stres kontrolü ele alırsa, uyuşuk, bağlantısız veya duygusal olarak uyuşmuş hissedebilir. Ve bu kronik stres ve iltihabın en büyük gizli kaynaklarından biri, çoğu erkeğin asla bakmayı düşünmediği bir yerde başlar. Ağızları.
Diş etlerinizdeki iltihap, doğrudan kan dolaşımınıza zararlı bakteriler salabilir. Bu da o minik kan damarlarını doğrudan etkileyen sessiz, sistemik bir iltihaba neden olur. Peki, nasıl karşı koyarız? Yüzyıllardır kullanılan basit bir baharatla. Bu baharat, savaşlardan önce savaşçılar ve yakınlaşmadan önce erkekler tarafından kullanılırdı. Yüzyıllardır geleneksel şifacılar, onun erkeksi canlılığı geri kazandırma gücünü fark etmişlerdir. Ve şimdi modern bilim nihayet bu konuda onlara yetişiyor. Bahsettiğim baharat karanfil. Karanfili bu kadar güçlü yapan şey, içinde saklı olan öjenol adı verilen bir bileşiktir. Öjenol, karanfile güçlü, sıcak aromasını verir. Ama bundan daha fazlası, o doğal bir vazodilatatördür. Bu, kan damarlarının gevşemesine ve açılmasına yardımcı olduğu anlamına gelir. Aynı zamanda beta-karyofilen adı verilen güçlü bir bileşik de içerir. Bu doğal madde, beyninizdeki sakinlik, denge ve duygusal sıfırlamadan sorumlu özel reseptörlerle etkileşime girer. Kortizolü doğal olarak düşürür, testosteronunuzun düzgün çalışması için mükemmel bir ortam yaratır. Birlikte, bu bileşikler iyileşme için ideal bir ortam yaratır. Öjenol kan damarlarını açarken, beta-karyofilen beyni sakinleştirir. İşte tam da bahsettiğimiz sorun bu, ereksiyonların azalmasının nedeni. Çünkü kanın gitmesi gereken yere ulaşamamasıdır. Öjenol, bunu değiştirmeye yardımcı olur. Ve en inanılmaz olanı da ne kadar hızlı çalıştığıdır. Şimdi, size göstereceğim 60 saniyelik karanfil ritüeli, dolaşımı ve canlılığı desteklemek için inanılmaz derecede etkili olsa da, size karşı dürüst olmak istiyorum. Eğer performans sorunlarının asıl kök nedenine inen daha güçlü bir şey arıyorsanız, görmeniz gereken güçlü bir 7 saniyelik ev çözümü var. Bu, 63.000'den fazla erkeğin herhangi bir hap veya yaşam tarzı değişikliği olmaksızın, durdurulamaz, kaya gibi sağlam bir performansı doğal olarak geri kazanmasına yardımcı olan şaşırtıcı bir keşfe dayanıyor. Eğer bunu kendiniz keşfetmek isterseniz, bu videoyu bir an için duraklatın, telefonunuzun kamerasını açın ve ekranda gördüğünüz QR koduna tutun. Ayrıca, bu çığır açan videonun bağlantısını kolay erişim için aşağıdaki yorumlar bölümüne sabitledim. Tamam, benimle kalanlar için güçlü 60 saniyelik karanfil ritüeline geçelim. Şimdi, tam yönteme geçelim. Onu nasıl kullandığınız, onu kullanmak kadar önemlidir. İşte basit 60 saniyelik ritüel. İlk olarak, 2 veya 3 bütün karanfille başlayın. Toz değil, yağ değil, sadece kuru çiçek tomurcuğu. Onları azı dişlerinizin arasına yerleştirin ve çatladıklarını hissedene kadar yavaşça ısırın. İlk 30 saniye boyunca çiğnemeyin. Sadece yağların serbest kalmasına ve tükürüğünüzde karışmasına izin verin.
İşte bu an, öjenolün ağzınızın yumuşak dokuları aracılığıyla doğrudan emilmeye başladığı ve neredeyse anında kan dolaşımınıza girdiği zamandır. Haplarda olduğu gibi saatlerce beklemenize gerek yok. 30 saniye sonra, sonraki 30 saniye boyunca yavaşça çiğnemeye başlayın. Her damla yağın serbest kalmasına izin verin. Kalanları daha sonra tükürebilir veya yutabilirsiniz. O zamana kadar aktif bileşikler çoktan çalışmaya başlamış olacaktır. Bunun güzelliği, yöntemin günde sadece 1 dakika sürmesidir. Hap yok, randevu yok, bekleme odası yok. Sadece mutfağınızda yapabileceğiniz, kan akışını, sakinliği ve özgüveni destekleyen basit bir ritüel. Ama ne zaman çiğnediğiniz, nasıl çiğnediğiniz kadar önemlidir. İki mükemmel zaman vardır. İlki ve en önemlisi, yatmadan yaklaşık bir saat öncedir. Bu, sinir sisteminizin doğal olarak yavaşladığı, kan basıncınızın sabitlendiği ve vücudunuzun hormonal iyileşmeye hazırlandığı zamandır. Geceleri karanfil çiğnemek, tam da testosteronun üretildiği derin, kesintisiz bir uyku için zemin hazırlamaya yardımcı olur. İkinci en iyi zaman, sabah ilk iş olarak boş mideyledir. Bu, kan akışınızı hızlandırabileceğiniz, sabah beyin sisini temizleyebileceğiniz ve güne yenilenmiş bir açıklıkla başlayabileceğiniz zamandır. Bazı erkekler, performansı ve varlığı artırmak için egzersizden veya yakınlaşmadan önce bile çiğnerler. Anahtarı çevirmeden önce motoru hazırlamak gibidir. Peki, aslında ne bekleyebilirsiniz? İşte yolculuk genellikle böyle görünür. İlk 7 günde çoğu erkek ince bir şey hissetmeye başlar. Göğüste bir hafiflik, alt vücutta nazik bir sıcaklık. Uyku biraz daha derinleşir. Sabahlar biraz daha az uyuşuk hissettirir. Dramatik değil, temeldir. Vücudunuz uyum sağlıyor. Kanınız hareket ediyor. Yaklaşık 14. günde değişiklikler hızlanmaya başlar. Daha fazla zihinsel berraklık ve duygusal istikrar fark edebilirsiniz. Uyanmak daha kolay hale gelir. Bazı erkekler, sonsuza dek kaybolduğunu düşündükleri kendiliğinden ereksiyonlar veya daha güçlü bir sabah ereksiyonu bildirmektedir. Özgüven geri döner. Sadece yatak odasında değil, kendinizi taşıma şeklinizde de. Ve 30. günde daha derin değişiklikler yerleşir. Dolaşım daha güçlü hissedilir. Ereksiyonlar daha sağlam ve daha tutarlı hissedilir. Daha iyi uyuyorsunuz, stresle daha kolay başa çıkıyorsunuz ve kendi bedeninizde yeniden var hissediyorsunuz. Gençliğin peşinde koşmuyorsunuz, canlılığı geri kazanıyorsunuz. Ama işte bunu daha da anlamlı kılan şey. Bu sadece karanfilin vücudunuz için ne yaptığıyla ilgili değil. Ruhunuzda neyi uyandırdığıyla ilgili. Çünkü yeniden güçlü hissetmeye başladığınızda, hayatınızın her alanında farklı bir şekilde ortaya çıkarsınız. Karanfilin etkilerini daha da artırmak için bu tamamlayıcı stratejileri göz önünde bulundurun. İlk olarak, karanfil ritüelini bir kaşık saf balla birleştirin.
Bal, testosteron üretimiyle ilişkilendirilen bir mineral olan bor içerir ve aynı zamanda hormonal sağlık için çok önemli bir diğer faktör olan kan şekerini dengelemeye yardımcı olur. İkinci olarak, sabah karanfil çiğnedikten sonra 10 dakikalık hafif bir yürüyüş ekleyin. Fiziksel hareket, öjenolün az önce tetiklediği dolaşımı güçlendirir ve faydaların vücudunuzdaki her hücreye daha hızlı ulaşmasını sağlar. Üçüncü olarak, karanfil çiğnerken derin nefes alma pratiği yapın. Basit bir kutu nefes alma tekniği işe yarayacaktır. Burnunuzdan 4 saniye nefes alın, 2 saniye tutun ve ağzınızdan 6 saniye nefes verin. Bu nefes alma tekniği, parasempatik sinir sistemini harekete geçirerek vücudunuzun aktif bileşikleri daha iyi emmesine ve kullanmasına olanak tanır. Ve kaliteli karanfiller seçmeyi unutmayın. Mümkün olduğunda organik olanları tercih edin. Çünkü daha yüksek seviyelerde uçucu yağlar içerirler. Karanfillerin güçlü, yoğun bir aroması olmalıdır. Koku zayıfsa, muhtemelen özelliklerinin bir kısmını kaybetmişlerdir. Bu video sizin için yararlı olduysa, lütfen buradaki kanala abone olun. Bir sonraki videoları almak için zili etkinleştirin. Beyninizi bırakın ve sonuçlarınızı artırmak için ayrıntılı protokol ve daha fazla sır içeren eksiksiz rehberimizi almak için yorumlara karanfil kelimesini yazın. Güç ve güvene geri dönüş yolculuğunuz bu basit adımla başlar. Siz bozuk değilsiniz. Sadece kendi gücünüzden kopuksunuz. Ve şimdi sinyali buldunuz. Bir dakika, bir karanfil, bir karar. Gücünüz geri dönüyor. Hoş geldiniz.